Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuza, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 5 beygirlik bir kurulumu baştan sona sizin için göstermeye çalışacağım. Şu anda ekip olarak yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İlk çeliğimizin birinci kısmını montaladık aslında. Üst kısım diyeyim. Şimdi çukurları kazıyoruz. Çukurlara ayakları betonla tutturacağız, rüzgar atmasın diye. Evet, birinci aşamamızda aslında çok farklı bir şey olmadı. Dediğim gibi çelikler birbirine birleştirildi. İki uzun bir kısa parça artı kolonlar değil, kirişler. Kirişler montalandı, sıkıldı vidayla. Şimdi çukur açma işimiz devam ediyor. Ekip yoğun çalışıyor. Ben de çalıştığım için tekrar videoya ara verip çalışmaya devam edeceğim. Bir sonraki aşamayı size göstereceğim. Siz de bu işi yapmak istiyorsanız bu şekilde kopya çekebilirsiniz. Tekrar ki sonuçlarda, sonraki süreçlerde görüşmek üzere. Gaffar abimiz burada, ne diyelim, kurulum yapılan değerli abimiz. İnşallah o da buraya tütün ekecekmiş. Bol paralar kazanacak diyelim.